Herkese merhaba arkadaşlar. Efsaneler efsanesi Underground ikide araç hız denemesi yapacağız. İki aracın hızlarını karşılaştıracağız. Araçlarımızdan biri bu Honda Civic. İkinci aracımız Mitsubishi Lancer olacak. Hemen Honda ile hız denememize başlayalım. Şöyle serbest modu açalım. Hemen girelim. Düz vites yapıyorum ben arkadaşlar. Düzde kullanıyorum aracı. Vitesi kendim atıyorum. Daha hoş oluyor bence. Daha keyifli oluyor. Hemen şöyle otobana doğru çıkalım. Otobana çıkıp eee, biraz düz bir yol, uzun düzlük bir bulmamız lazım. Bu oyunda virajlar çok sıkıntılı. Dönemiyorsun virajlara. Dönerken araba çok kayıyor. O yüzden son hıza ulaşmak biraz zor. Hız kesiliyor hemen. Şöyle şuradan otobana, bir dakika, orası ters oluyor. Şuradan girelim. Aynen. Şöyle hemen denememize başlayalım. Üçüncü viteste bağlandık otobana. Şöyle dört. Evet, şöyle beş. Şimdi uzun bir düzlük. Virajlarda araba çok yavaşlıyor. Kesmedi hızımızı inşallah fazla. Evet. Aldığımız yerden devam edelim. Şöyle beş. Hadi koçum hızlan. Lancer mı Civic mi? Lancer mı Civic mi? Birazdan göreceğiz. Hadi bakalım. Burası, burada da bir keskin viraj var. Şurayı bir sağlam dönmek zaten zor. Yani hız kesmeden dönmek çok zor. Burada deneyebiliriz. Hadi bakalım. Evet, üç yüz dört. Son hız üç yüz dört arkadaşlar. Son hızı gördüm. Son hız üç yüz dört. Aynen. üç yüz üç üç yüz dört arası kesiciye girdi. Son hız üç yüz dört. Honda'yı denemiş olduk. Hemen hızlı bir şekilde Lancer'a geçelim bakalım. Lancer'da durumlar ne? Hemen şöyle menüye gidip aracımızı alalım. Lancer. Hemen Lancer'ımızla da otobana bağlanalım. Bakalım iki araç arasında nasıl bir fark var? Hangisi daha hızlı? Evet. Hadi bakalım. Lancer kalkışta biraz daha hızlı gibi geldi bana. Göreceğiz. Önemli olan son hız. Şöyle üç. Virajlarda da biraz daha iyi gibi geldi. Şöyle dört.
Şuradan otobana bağlanalım. Bu da yarışmak istiyor. Yürü git. İşim gücüm var, seninle uğraşamam. Şöyle dört. Evet, şimdi beşe çekeceğiz ve gazlayacağız. Hadi bakalım. Şu virajlardan bir sıyrılalım. Bir düzlükte işimize bakalım. Evet, burada dengeli galiba. Yok. Lancer. Lancer daha hızlı arkadaşlar. üç yüz on, üç yüz on bir. üç yüz dört, üç yüz beşti. üç yüz beş yoktu gerçi. üç yüz üç, üç yüz dörtlerdeydi Honda Civic. Lancer üç yüz on, üç yüz on bire dayandı. Bugünün galibi Mitsubishi Lancer oldu arkadaşlar. Arabayı da sade modifiye yapmaktan yanayım ben genelde. İlerleyen zamanlarda modifiye videosu da çekeceğiz. Araç modifiye videosu. Evet arkadaşlar, karşılaştırmamızın sonuna geldik. Bugünün galibi Mitsubishi Lancer oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok iyi oyunlarla geleceğim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.